Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Neden lobide döndüm diye sorarsanız, bakın gördüğünüz gibi Car Parking'in logosunda bir farklılık var. En son Car Parking attığımda üç like gelmiş. Ben de devam edeyim dedim arkadaşlar. Onu üç ay önce çekmiştim. Evet, oyunumuza geçelim. Evet. Ee, arkadaşlar ben bayağı bir şey yaptım. Ee, start levels'ları böyle ben yani aynı bölümleri tekrar tekrar oynayarak bayağı bir para kastım. Bir tane B M W i sekiz aldım. Ee, tabii ki B M W i sekiz gerçek paralıdı. Aynen. B M W i sekizin işte boyasınıydı, şeyiydi, meyiydi. İşte bunları yaptım. Bayağı bir para kastım. Garajdan e, Car Upgrade'e gelelim. Şöyle size göstereyim. Benim şu anda en iyi aracım B M W i sekiz ve hiç kaymayan arabam da bu. Bunu hiç ellemedim ben. Süspansiyonu, süspansiyonu da ellemedim. Bunu da ellemedim hiç. Buradan en sondaki motoru aldım. Buradaki şeyleri aldım arkadaşlar. Bunları, en iyilerini. Gördüğünüz gibi işte bunları yaptım. Bu şekilde. Neyse, evet, bugün online game'e gireceğim. Highway'da, yani otobanda arkadaşlar, böyle bir basacağız arkadaşlar. Böyle basacağız. Kaç basıyormuş arabamız ona bakacağız arkadaşlar. Ben en son baktığımda yüz doksan yedi idi. Bu arada arkadaşlar ben Dark Mode'yi aldım. Şuradan. Bir yerden Dark Mode yazıyordu. Onu aldım. O yüzden şeyler siyah. Şöyle sesi de açalım. Araç benzini bence yetersiz. Çünkü basacağımız için yetersiz bence. Dolduralım. Depoyu öncelikle bir fullleyeceğiz arkadaşlar.
Lan söylesene, orada nasıl okuluyor?
Ne yapıyorsun? Yani ne yapıyor gerçekten yani? Tank fullendi, tamam. Şimdi bu yolun biz bir sonuna gidelim. McLaren'cığım yapma yapma. Tamam, bir şey yok. Yarış tamam.
Yarışalım diyor. Geriden mi başlayacağım? Heh. Ama kaybettik. Kaybettik çünkü benim araba arkadaşlar geç kalkıyor. Yarışı iptal et. Eksi iki bin beş yüz olsun. Yani baksanıza kazanmam imkansız. Şöyle yolun bir sonuna gidelim. Bu arada arkadaşlar ben B M W i sekizin videosunu izledim. Ger-, içi, içi gerçekle aynı arkadaşlar. Göstergesi olsun falan yani. Her şeyi aynı. Bizim dümdüz yani gidebiliriz biz böyle. Dümdüz yolu şuraya kadar gideceğiz. Ondan sonra böyle bir basacağız artık. Şeye bakacağız. Arabanın full hızına bakacağız. Buradan tabi belli olmaz da. Tamam, yavaşlayalım. Tamam. Tamam, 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 tamam. Fren iyiymiş bu arada. Arabayı sarı krom yaptım. Tabi pek de krom sayılmaz. üç, iki, bir. Bakalım arabamız kaç basıyor. Şu an upuzun bir yolumuz var arkadaşlar. Gazı hiç bırakmayacağım. Gazı hiç bırakmayacağım. Sınırsız parası olan H N hava atan. Yani sınırsız para yani. Ben bu arada hileleri sevmiyorum arkadaşlar. Ee, önceki videomda arkadaşlar hilem vardı. O yüzden direkt ilk videomda bu, o Bugatti'yi kullanıyordum. Yani ben dedim ki yani, yani ben kendim yapacağım dedim. Hileyi sevmiyorum ben dedim. O yüzden artık hile kullanmıyorum. Ve iki yüz doksan yedi olmuş. Hadi üç yüz yaparsın sen onu. Hadi sen onu üç yüz yaparsın. Sana güveniyorum. Hadi üç yüz hadi. üç yüz. Evet, üç yüz basıyor arabamız. Evet. Hadi üç yüz bir. Bakalım olacak mı? Ama vakit kalmadı. Vakit kalmadı. Çok kötü çarptık arabayı. Ne oldu bu arabaya böyle? Ne oldu?
üç yüz basıyor arkadaşlar arabamız. Menü. Şimdi biraz da şehirde frenlerini test edeceğiz arkadaşlar. Evet. Hangi şehre gidelim? Ee, şu dağlık alana gidelim hani. Hadi ya, ne hanisi. Bu arabayı hiç satmam. Vallahi diyorum satmam ben. Bu arabayı çok seviyorum çünkü. Bunun için arkadaşlar ben bunun modifiyesi için Mercedes'i sekiz yüz elli bin liraya sattım. Şimdi arabanın frenlerini test. Durdu. Tamam. Bu kim ya? Vallahi seni yenerim yarışta. Bana yarış açma. Şu polise çarpacağım. Durdu. Şimdi de arkadaşlar şeye bakacağız. Kaç saniyede yüze ulaşıyor yüz kilometre hıza. yüz M P H aslında. Kilometre hız değil. P F F diye bir şey vardı. Ben onu M P H yaptım. K M H oluyorsa da K M H yaparım. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı saniyede arkadaşlar yüze ulaşıyor. Yani gerçekten altı saniyede yüze ulaşan bir araba olsaydı yani adamlar uçardı. Şimdi frenleri test edeceğiz. Ne oldu lan? Biz dağın içine girdik. Arabada bir şey var mı? Yok. İçine bakalım. Of, adamdaki jip neymiş? İçine girdim. Ha, girememiş. Kaçtım. Hayır ya. Arabada bir şey yok diyordum. Yanında şey var. Neyse hemen şunu tamir ettiririz. Aynen ettiririz. Çok iyi döndüm. Çok iyi döndüm. Bunu kim kapatıp duruyor ya? Neredeydi? Heh. Parking sensörü aç ya. Kim kapatıp duruyor bunu? Bana lazım o. İşimi görüyor yani. Şunu alalım. Para. on altı bin, tamam güzel.
Şurada şimdi arabayı tamir ettirelim arkadaşlar. Yani bu videoya bir on like lazım arkadaşlar. Yoksa Car Parking devam etmez. Bir on like lazım. Ben niye her yeri çarpıyorum ya? Ana içinden geçtim. O sadece bir görünüş müydü? Ama çok saçma ya. Yaptır. Tamam. Şöyle birazcık dolduralım. Tamamdır. Şimdi on yedi bin güzel. Şimdi e, ben bu arabayı satarsam arkadaşlar, benim için çok değerli olduğu için kaça satarım biliyor musunuz? Durun bir. Bir pazara gidelim bir. Pazar neredeydi? Biz pazardan bayağı uzaklaştık galiba. Lan. Araba niye durmuyor? Heh. Bir şey olmamış. Burada araba satış yeri şurada. Ee, tamam gidelim. Ya araba krom olunca ne oluyor ki ya? Hem zaten bu oyunda krom yapamıyorsun. Onu şey indirmen lazım. Geç. İçinden geçiyorum ya. Çok saçma. Bunu da içinden geçeyim o zaman. Nerede satıyorduk? Burası gözüküyordu. Ben bu arabayı arkadaşlar satsam. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Bekle. Adam benimle yarış mı yapacak?
Hadi yarış.
Araba takas yapalım.
Bekle bir dakika. Yarış yok mu şurada? Yarış işareti. Lan dur, havanı işareti attık. Şimdi yarış atacak, kayıp olacağız, rezil olacağız ya. Niye havalı işareti attım ben?
Arabayı takas edelim mi Doğan?
Lan chatten yazın, konuşmayın. Bu ne ya? Chatten yazın ya. Şimdi arabayı satalım. Bakalım. Burada mı satılıyordu? Evet. Şimdi. Evet. Buraya i sekiz. Ben bunu arkadaşlar kaç liraya satardım biliyor musunuz? Ben bunu dokuz yüz milyon liraya satarım. doksan milyon olmuş. Neyse şimdi bir gelir de arabamı satın alır, ben çıkıyorum buradan. Canım arabam benim. Seni sev seviyorum. Ötme, sana para ödemek istemiyorum. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Ötüyor bu. Ben kaçıyorum arkadaşlar yani. Siz de videoyu kapatın ve like atın. Öyle kapatın. Ben bundan kaçıyorum. Hadi e, size bay bay, ben kaçıyorum sahibi gelmeden.